Üçüncü dersimizdeyiz. Aslında ikinci ve üçüncü ders ortak bir konu ve aynı şekilde kullanılıyor. Arada küçük farklar vardı. Şimdi onları anlatacağım. Yine trend yönünde işlem alıyoruz. Konumuz mitigation block. Breaker block'tan ziyade buradaki dibin temizlenmediği durumlarda oluşan yapıdır. Eğer ki şuradaki dibimiz böyle olsaydı, burayı temizleyen bir bölge olsaydı bu breaker block olurdu. Ama buradaki dip temizlemediği için, yeni bir low çıkartamadığı için burası mitigation block. Yine çalışmayan order block diyoruz. Aradaki tek fark, dediğim gibi breaker block'ta yeni bir dip yapar, bunda yapmaz. Peki bir önemi var mı? Bence hiçbir önemi yok. Sonuçta bu breaker block da olsa, mitigation block da olsa fiyat buraya geldiğinde long işlem alıyoruz. O yüzden biz nasıl kullanacağımızı öğrenelim. O bize yeterli. Bu da bilgi olarak sizde kalsın. Şimdi burada yükselen trendimiz var. Yükselen trendde fiyat burada bir satışıyor. Fiyat geri çekiliyor ve sonrasında burası breakout şekilde geçiliyor. Fiyat tekrar burayı test ettiğinde trend yönünde long işlem arıyoruz. Dediğim gibi burada belli bir miktar risk entry alınabilir. Emirleyip kalan da izlenerek fiyat tam dönerken dönüşten ikna olduğumuz anda pozisyona ekleme yaparak burada maliyetlenip pozisyonu sürüyoruz. Şimdi bu örneğimiz long yönlüydü. Bir de short yönlüsüne bakalım. Düşen bir piyasa yapısı var. Tekrar ediyorum. Yeni bir tepe yaptıramadığı için mitigation block. Böyle olsaydı burası breaker block olurdu. Bunun notunu da düşelim. Fiyat ne yapıyor? Burada geri çekiliyor yukarı yönlü. Tepki yükselişi geliyor. Sonrasında burası breakout şekilde geçiliyor. Fiyat tekrar burayı test ettiğinde belli bir miktar risk entry, kalanı da izleyerek trend yönünde hedef yeni low olacak şekilde işlemler arıyoruz. Birkaç tane güzel örnek buldum mitigation ile alakalı. Çok da örneklere boğmak istemiyorum. Zaten ileriki konularda bunları sürekli her grafikte izleyerek göreceğiz. Arkadaşlar, şimdi burada bir örneğimiz mevcut. Yeni bir low yaptıramamış. Burası mitigation block. Fiyat breakout geçiyor. Buraya testini veriyor ve buradan sonra trend yönünde büyük hareket. Sonrasında seçtiğimiz mitigation block burası. Sebebi ise tekrardan bu low'un altına sarkmadığı için burası da breaker block değil. Yine breakout geçiliyor. Dikkat edin, fiyat düzeltmesini bu noktaya veriyor. Buradan sonra tekrar trend yönünde hedefine ulaşıyor.
Çok sade anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Zaten eğitimi alan arkadaşlar bize canlı yayınlarda da soru sorma hakkına sahip olarak orada konuları her türlü işleriz. Eksikleri tamamlarız. Şimdi bu alanda bir örneğimiz var. Tepki yükselişi, fiyat geri çekiliyor. Sonrasında breakout şekilde geçiliyor. Yeni bir tepe yaptırabiliyor mu? Hayır. O zaman burası nedir? Mitigation block. Bu tepeye geçseydik breaker block olurdu. Bir farkı var mı? Bence hiçbir farkı yok. Çünkü ikisinde de bu bölgeden short işlem arayacaktık. Ve trend yönünde aşağı yönlü short işlem maliyetleniliyor ve hedefe gidiyor. Tabii ki hiçbir yapı, hiçbir teknik, hiçbir indikatör %100 doğrudur, %100 çalışır denilemez. Ama bunlar kendi benim tecrübe ettiklerim ve çalışma win rate oranının yüksek olduğu, karlı gördüğüm yapılar. Burada da her gördüğümüz breaker'dan, mitigation'dan işlem almayacağız. Tabii ki onları da ilerleyen süreçte entry modellerde anlatacağız. Tekrar bir örneğimiz mevcut. Fiyat yeni bir zirve yapamıyor. O zaman bloğumuzun adı mitigation block. Breakout geçiliyor. Retest sonrasında hedef yeni low. Burada aynı şekilde tepki yükselişi. Fiyat yine yeni high çıkartamıyor. Bloğumuzun adı mitigation block. Fiyat burayı test ediyor ve sonrasında yeni low çıkartıyor. Şimdi tekrar burada bir not düşeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, trendlerde order bloklar çok fazla test edilmez. Order block testleri beklendiğinde işlemler kaçırılır veya fiyat zaten buraya kadar geri çekiliyorsa bu aslında bir long emaresidir. Sen buradan işleme girersin. Genelde stopunu buraya koyarsın ve bu fiyat burayı delip geçer. Win rate oranı bence daha düşüktür. Kendi tecrübemde onu gösterir. Zaten işleme de çok fazla giremezsin. Gördüğün gibi her seferinde mitigation block'tan test, yeni low, test, yeni low, bu şekilde ilerlemiş. Evet arkadaşlar, örnekler bu kadar. Dersleri çok uzun tutmamaya çalışıyorum. Dediğim gibi ilerleyen süreçte zaten entry modellerde hangilerini kullanmalıyız, ne gibi durumlarda oralardan işlemlere girmeliyiz, onları anlatacağız. Şimdi yüzeyel konuları hiç bilmeyen arkadaşlar için ön bilgi vermek istedim. İyi çalışmalar.